Billie Jean's not my lover. She's just a girl who claims that I am the one. But the kid is not my son. She said I am the one, but the kid is not my son. For forty days and forty nights, love was on his side. But who can stand when she's in demand? Her schemes and plans. 'Cause we danced on the floor and round. So take my strong advice. Just remember to
Ecem gel, sonunda kedi mi oldun?
Evet, Aslan.
<laughs> Aslan gibi geldi, küçük aslan.
Aslan.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tiyatro oyuncusu musun sen?
Evet.
Hangi karakter burada geçti böyle?
Bu ben.
Ha, bu sen misin tam olarak?
Evet, tam benim.
Kaç kaç tane var senin içinde böyle sen gibi?
Birkaç tane var. Bu biri.
Hmm, bu biri.
Ama en çok en çok bu ben.
Nasıl bir şey bu? Biraz anlatsana.
Ah, ben anlatmasam arkadaşlar zaten anlatırlar beni. Ben kendimi anlatırsam şimdi sevimli olmayacak.
Ha, seni anlamamızı bekliyorsun.
Evet. Anlarsınız zaten. Doğalım. Bak işte başladılar. Öyle iyi.
Nasıl yani başladılar derken gülme efektin...
Beni sevmezler, onu söyleyeyim.
Ha, siz baştan tanıştınız, sevişmediniz bir de.
Yani vardır sevmeyen.
Hmm. Sen onları seviyor musun?
Evet. Benim kalbim büyük, severim.
Anladım.
Evet. O şekilde şu an bir şey yapmıyorum.
Çok güzel.
Buradayım, ben geldim.
Ben geldim.
Evet.
Tarzım var diyorsun.
Var.
Neden buradasın?
Ya bence ekranların bana ihtiyacı var.
Ha.
Evet.
Peki yani mesela senin e, tarzına, senin gibi bir kızı e, görmeye mi ihtiyacımız var? Senden öğreneceğimiz çok şey mi var?
Yo yo.
Yoksa sen kaybedilmiş, bulunamamış bir yeteneksin ve gerçekten çok parlamaya hazır mısın?
Parlamaya hazırım. Öğretecek bir şeyim yok yani. O kadar değil ama bir renk katabilirim.
Renk katabilirim ekrana diyorsun.
Evet. Aha.
Nereden geliyorsun sen?
Ha ben neredeyim? Ben Uludağ'dayım.
Ha.
Biz dört kız gittik. Serpil, Nil ve Müge. Ee, Serpil şarkı söyleyecek. Hayır, sen dans edeceksin. Nil şarkı söyleyecek.
Ha.
Müge de D J. Biz dört yakın arkadaş.
Anladım. Hı hı.
Okey.
Böyle bir hikayeniz var.
Evet ama onlar işte öyle erkenden hazırlanmaya başladılar. Benim canım sıkıldı.
Ha, sıkıldın sen.
Ben de karı sevmiyorum.
Hay Allah, bak şimdi çocuk sıkıldı, bakar mısınız?
Şöminenin karşısında sıcak çikolatamı içip öyle takılıyorum.
Ha. Öyle takıldın. Kaç?
Onlar hazırlanıyorlar partiye.
Sen kaç yaşındasın?
yirmi altı.
Ha, şu anda kaç yaşındasın?
Hala?
Ha, öyle mi? Bu halinle bile.
Evet.
Bana böyle bir on iki buçuk falan gibi geldin bir anda.
Evet. O da olur.
Ha?
Olabilir.
Böyle küçük bir kız çocuğu.
<laughs> Ay ne güzel.
Şöminenin karşısında renkli çizmeleriyle.
Evet.
Hmm.
Oyuncaklarım da olabilir.
Hmm. Pekala.
Bakalım var mı yorum?
Buyurun.
Uludağ.